Bizim sadece bir tane mi düğün fotoğrafımız var ya?
Düğünümüz mü var da fotoğrafımız olsun?
Ben seninle doğdum, seninle aile oldum, seninle de öleceğim. Son nefesime kadar başımın tacı, umutumun annesi olur musun?
Evet.
Allah iki insanı sebepsiz bir araya getirmezmiş. Ya imtihan olurmuş ya da sevda diye. Sevenlerin kavuştuğu hikayeleri seven bir kızın sevmeyi bilmeyen bir adamla imtihanı. Bizim hikayemiz ölümsüz bir sevda oldu.
Her şey hayallerimden de güzel oldu Miran. Bana bunları yaşattığın için teşekkür ederim.
Asıl ben sana teşekkür ederim. Beni sevmekten vazgeçmediğin için.
Bu fedakarlık değil, intihar. Bu bebeği aldırıyoruz.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.